Anne, bir saattir aynı şeyi izliyorsun.
Sana ne? Sen de bir saattir orada uyuyorsun. Ben sana karışıyor muyum?
Yani kalkacağım kalkacağım da kalkamıyorum bir türlü.
Ben de kapatacağım kapatacağım da kapatamıyorum bir türlü. Ay bizim zamanımızda bu kadar yakışıklı çocuklar yoktu ayol.
İtiraz ediyorum, itiraz ediyorum. Ya abla lütfen ya, aşk olsun ya. Kalkar mısın? Her şeyi tek başıma mı yapacağım? Bütün gün yayıldın kaldın ya.
Tamam Juju ya. Kalk kalk birazcık daha kestireyim sonra gelirim. Tamam.
Aa, kalk artık. Zombi gibi oldun be, saatlerdir yatıyorsun. Kalk. Patlatacağım kafana kumandayı ha. Civciv.
Benim.
Tarık da geliyor mu kız?
Öf anne, öf! Kızlar, kızlar ne olur bana yardım edin. Bunlardan hiçbir şekilde hayır yok.
Ya teyze şimdi dönüşte ederiz. Şimdi acelemiz var.
Kızlar nereye gidiyorsunuz?
Sinemaya anneciğim.
Sinemaya mı? Kimden izin aldınız?
Nasıl ya? Senden izin aldık ya uyurken.
Benden mi? Allah Allah.
Ya ben işin içinden çıkamıyorum. Sen bir, kocan iki. Anne lütfen yardımcı olun ya.
Ha?
Ya hadi.
Çekil ekranın önünden.
Ay Juju dur bir, dur bir kendime geleyim. Of Juju of.
Ben getireceğim kendine seni. Yürü yürü yürü. Anne iş hadi ya.
Tarık ne sever acaba?
Böyle şeyleri sevmez. Hadi.
İyi de kardeşim süs balığı demedin ki sen bana.
Demem mi lazımdı kardeşim? Hangi çocuk kafası kopmuş bir balık beslemek ister ki ya?
Ya ben nereden bileyim arkadaş besleyeceklerini? Ben kendilerini besleyecekler zannediyorum.
Öyle olsa bile lokantaya götürürdüm değil mi baba? Gitti güzelim başkanlık.
Hiçbir şey olmaz, ben konuşurum Tekin hocamla, rahat ol.
Tekin Hoca sence bir daha konuşabilecek mi senle?
Ya gördün değil mi nasıl korkudan boncuk boncuk terliyordu enayi. <laughs>
Gülüyorsun ama sınıfta kalmazsam iyidir.
Bir şey olmaz sana. Kim kimi sınıfta bırakıyormuş? Kimin kızısın sen? Aa, geldi bizim firariler.
Vallahi annemden izin aldık. Evet babacığım, biraz evin önünde oynayalım dedik.
Ha, öyle desene kızım.
Öyle dedim ya zaten.
Tabii öyle dedi. Geçin geçin hadi.
Nerede?
Ne yapıyor bunlar ayol?
Ay ne olmuş? Ay anlaşıldı, ben daha uyanamayacağım.
Selamun aleyküm.
Ha durum anlaşıldı.
Baldız, al götür kavur balıkları hadi.
Aa enişte çok teşekkür ederim. Haydi de bayılır balığa. Ne iyi oldu.
Haydi kim lan?
Juju yeni erkek arkadaşını yemeğe davet etmiş, onu diyor.
Enişte çok rica edeceğim lütfen Haydi'ye kibar ve nazik davran. Zira hususi olarak benim için geldi Norveç'ten.
Ha? Norveç'ten mi?
Ya bula bula gidip bu Norveç'te mi buldu bu kadın ya?
Bizimki Türk buldu da ne oldu?
Ya.
Balıkla geldim balık.
Hani?
Götürdü. Ya Türk en azından bir hizmet ediyor. Ne işi var bunun dış hatlarda ya? Biraz iç hatlara geçsin bu kız.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.